Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Efe.
Ben Arda.
Bugün arkadaşlar Arda abimle Brawl Stars oynuyoruz.
Aynen.
Şimdi arkadaşlar bu
Biri öldü ama kaçmam lazım.
videoya 10 like gelirse Arda abim yeni video çekecekmiş benle.
Aa, ikinci olduk.
Videodan önce öyle söylemişti bana, değil mi Arda abi?
Aynen. Aa, üçüncü olduk.
Üçüncü olunca saymıyor ama ya. Neyse arkadaşlar, Brawl Stars Arda abimle daha çok istiyorsanız dediğim gibi 10 like atın. Burada Brawl Şehri diye bir kulüp kurduk, ona da gelmeyi unutmayın. Birazdan göstereyim zaten. Şu görevi bir tamamlayayım, sonra göstereceğim kulübümüzü. Gelebilirsiniz 30.
Beyler az sonra Efe Mega Kutu açacak.
Evet, gözünüzün önünde açacağım.
İnşallah karakter gelir.
Arkadaşlar
Ve inşallah Gale gelir.
inşallah. Arkadaşlar bu arada o mega kutuyu taktikle de açabilirim. Eğer taktiksiz açarsam zaten karakter çıkmayacağını biliyoruz.
Yo, ben taktiksiz büyük kutu açtığımda büyük çıktı dün. 2 gün önce pardon.
Evet de o sen çok şanslısın.
Efe al onları, al onları, al onları, al onları.
Yani büyük kutu işinde çok şanslısın ama mega'da çok şanslısın.
Evet. De buradalar bak, yük alacak.
Arkadaşlar 14.000 kupada bana hiçbir şey çıkarmadı.
O bak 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 bak, ne yapıyorlar, ne yapıyorlar.
Ama kendine bir büyük kutudan bir çıkardı.
Bana sal kili, bana sal kili. Eyvallah.
Uy arkadaşlar ben de oha.
Hazır ver.
Ben bir maç sonra yüzlük de kazanıyorum, 600 ediyor. Arkadaşlar yani %100 binlik görev yok.
Ben binlik görev yapıyorum şu an.
Bir sürü görev yapman lazım bin için.
Evet işte onları yapacağım. 1000 verecek. 1300 lira yap.
Ama ben senin görevlerini senden önce bitireceğim.
Efe şey, hasarlı adamları öldürmeyi bana bırak.
Ya ben de hasar vereyim biraz.
Görevin yok ki senin. Benim hasar ver görevim var.
Ya kaçayım mı sadece?
Öldür görevi.
Öleyim mi sadece?
Yok öldür demiyorum. Ben varken öldürme. Ha ki ama ya.
<laughs>
İşte kaç kaç kaç. Bir sana vurmasın sakın.
Oy çok güzel vurdum.
Hop.
Hayır.
Tamam tamam.
Yalan.
Efe sessiz ol, öleceğiz. Onu ben öldürürüm. Aa, öldüremedim.
Ölmedi. Hayır.
Kaç.
Bir geliyor. Bir gel. Tamam. Shelly benim ultim sayesinde.
Eyvallah.
Oo, bir de benim ultime gitti.
O ikisini al.
Uuu, 3 kişi kaldı. Arkadaşlar daha çok video için 10 like atın lütfen.
O 7 yüklülermiş.
Like'ları çoğaltalım bir, değil mi? Arkadaşlar like'ları biraz çoğaltalım. 80 abonemiz var. Eyvallah.
80 abone mi oldun?
Yo, olmadım da çok az kaldı cidden. 2 abone, 4 abone falan kaldı. Arkadaşlar 80 abone olduk. Yani sayılırız. O yüzden ben de biraz like'ları çoğaltayım dedim. 80 aboneyiz. 3 like istiyorum. 10 like istiyorum artık, tamam mı? Her videoma 10 like istiyorum. 80 aboneyiz.
Efe vur Efe, Efe vur Efe.
3 like istiyorum ya.
Efe kili bana sal. Eyvallah.
Ultimi attım.
Tamam vur bu. Tamam bu da bende. Eyvallah.
Tamam. Arda sen bu arada kaç şey kastın?
Ne?
Bakın. Neydi görev? Bayağı kasmış.
500 var, 250 var, onları yapıyorum.
Tamam. Arkadaşlar bu arada benim boğumu da 300 kupa yapacağız yani bu gidişle.
<laughs> 10 maç boyla.
Ben 10 maç arkadaşlar zaten ben 10 maç kazanınca 100 kupa 90 kupa falan oluyorum.
<laughs>
Boyda 300 üzerine geçiririz değil mi? Yani şu an kazanırsam 2 maç kazandık.
Bu arada beyler Pam aşırı güzel bir karakter ya.
80-70 kupa kalıyoruz. Aynen.
Pam benim ilk karakterlerimden. Bir de öyle. 2 gün arda arda çıkmıştı bana bunlar.
Arkadaşlar yalnız benim taktiğimde çıkarmışlardı abim. O taktiği de istiyorsanız.
Aynen iki karakteri de 2 gün iki küçük kutum vardı. İkisinde de dedim Efe'nin taktiğini yapayım bari. İkisinden de karakter çıktı. Birinden bir şey çıktı.
BBB Pem.
Pam çıktı. Birinden de şey çıktı. B.
Evet.
Onu bana sal. Yok sen al.
Arkadaşlar bu taktiği istiyorsanız lütfen videoyu like atın.
Öldüm. Ben kaçayım mı?
Yani bu taktiği ben size bedavaya veririm.
Kaç Efe kaç. Efe Barley.
Öldüm.
Alıyorum senin yüklerini.
Al al.
Bunu alıp kaçmam lazım. Barley'e de alayım ben.
Aynen.
Hop Barley öldü. Ay almasa mıydım? Yanlışlıkla aldım.
Evet arkadaşlar.
Çok büyüğüm ha. Üzüldüm.
Oo. Bo gel buraya. Gel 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 gel. Keseceğim seni.
Ben şöyle önünü kestim.
Arda abi senin yardımın olmadan ben 5 yüklü boy 0 yükken kesemem yalnız.
Aa. Tamam. Ay. Bunu bana sal.
Boğaya kaptırma onu.
8 yüklüyüm Efe ben.
Boğaya kaptırırsan ölürüz.
Aynen. Ay öldüm ben. Öldüm ben. Al benim yüklerimi.
%100 ölürüz.
Kaç.
Hayır. Gel buraya.
Efe yüke koş. Yüke koş şurada.
Hadi yük var ya.
Sola git şurada. Heh.
Evet arkadaşlar ben buldum bunu.
Sen al onu istersen. Şurama ultiyi attım şuraya. Hop hop benim hasar verme görevim de var. Hasar vereyim ben. Yes be ben öldürdüm. Efe.
Sizin var ya. Allah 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 Allah.
Efe yardıma gel. Hadi be.
Hadi seni de ben öldüreyim.
Ah be.
Oh be. Sen ah diyorum ben oh diyorum.
Bana sal bana sal. GG.
Vurdum ama ben. Normalde ben kesmiştim Supercell sana saydı.
İyi oldu işte benim görevim.
Oo, 3 maç kazandık. Aa arkadaşlar bu arada 100 jeton kaptık. Aa 3 maç kazandık biz çift.
Aynen. Bu elden sonra çıkalım o zaman şeyi yapalım.
Şeyimiz kazanmışız. Ne şimdi?
9. leveldeki şey var ya sende.
Yok yok şimdi onu açmayalım.
Ben yakında bu arada 20'ye geliyorum bu hesabımda.
Kaç levelsin?
17'ye geleceğim şimdi.
20'de yeni mega kutu açıyoruz.
Aynen. Şu an 16'dayım. Çok az kaldı bir de. 1000 jeton alacağım. Bugün 1300 falan alacağım.
Arkadaşlar mikrofonu Arda abime döndürüyorum konuşurken. Artık öyle yapıyorum çünkü sesi az geliyor. Mikrofonu
Efe gel şey yapıyorum. Ulti attım.
Evet arkadaşlar.
Al onu.
Ben Arda abimin yerine
Bak şu sıktığım yerde bir tane çeki var. Oraya çok yaklaşma.
Arda abimin yerine ulti bastım ben.
Gel Efe, gel Efe. Gel Efe.
Çünkü adamlar eğer Arda abimin yerine yakından vuran bir adam orayı kırmak için giderse ultime kapılır en azından.
Bana sal, bana sal. Ah be. Geç Efe, şey yap, canını doldur.
Mesela Jackie arkadaşlar.
O dibi.
O kırmak için gider.
Efe bana sal.
Benim ultimi kırmak için gider.
Yardıma gel, yardıma gel, yardıma gel.
Arkadaşlar öldürdüm.
Efe Jackie geliyor. Tamam. O bombalardan yararlanacak. Hoppa. Tamam, o öldü.
Jackie zaten uzaktan vuramaz ki.
Jackie öldü bana.
Oo, ben de öldüm yalnız.
Oo çok.
Kaç.
Şöyle ultimi attım. O ultinin öldüğünde.
Tamam şimdi kaçma, dal.
Aynen.
Şimdi kaç.
4. Tamam, 14 yüklüyüz, iyi. Ay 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 ay.
Arkadaşlar ultimi bastım be.
Vur vur vur. Öldür onu.
Tek vuruşta.
Ay bunlar beni öldürecek gibi.
Dynamike yakından Dynamike kesersen Jackie'yi kolay kesersin.
Ne yapacağım ben?
Ben hemen Dynamike şunu da keseyim ya.
Onu bana sal, onu bana sal. Ben 14 yüklüyüm.
Şu Jackie'yi de ben keseyim o zaman.
Tamam.
Yok, kesemedim Jackie.
Tamam, bu bende. Ben öldürdüm, tamam. Aldım yüklerini. 17 yüklüyüm ben.
Gel buraya.
Onu bana salsaydın. Oh yeah.
Aa, duman gazı öldü.
Aa bana saydı yuppi.
Arkadaşlar yalnız 4 tane maç kazanmışız şu an bu oya.
Ay çıkacaktık. Senin şeyin vardı.
Yok, çıkmayacak. 300 kupa yapacağız ya bu oyun.
Ben şu alta dal, şuraya dal sen.
Kestim orayı ben.
Tamam. Burada bir tane bu, bir tane de şey var. Ben buralara biraz hasar vereyim. Ben ultimi doldurursam çok şey yarıyor. Ay.
Biraz daha vurayım ben onu. Arkadaşlar bu arada bu videoyu İhsan kanalına
Efe yardım et. Efe yardım et. Tamam öldüm kaç. Öldüm kaç.
Arkadaşlar bu arada bu videoyu İhsan kanalına yükleyeceğiz. Ve bu ikimiz de bir kanal kuracağız. O kanala İhsan'dan daha çok ikimizin videoları gelecek. Değil mi Arda?
Aynen. Gençler bu arada ben de yakında bir ay içinde falan kanal açacağım bir tane.
Aynen. Çünkü bilgisayar geliyor.
Bana sal. Eyvallah.
Arkadaşlar bir de ikimizin kanalı
Beyler ikimizin kanalında Fortnite videoları ve Brawl Stars videoları olacak. Benim kanalımda sadece Yok, ben de Brawl Stars çekerim ara sıra Efe'yle.
Arkadaşlar burada ikimizin kanalının adını belirleyelim mi daha? Belirleyelim.
Bir yere belirleyiz Efe.
Hatta arkadaşlar biz link bu videoyu yüklediğimizde belirleriz zaten ismi.
Bilgisayarım gelsin değil. Ben kaçayım.
Bugün yüklemeyeceğiz çünkü videoyu.
Oy 12 yüklüler.
Arkadaşlar bugün yüklemeyeceğiz videoyu. O yüzden ikimizin kanalının adını belirlediğimizde aşağı linkini koyacağım ben kanalı.
Ben hasar verme görevimi yapayım abi. 14 yüklü Efe.
Kanalın aşağı linkini koyacağım kanalı. Kanalın linkini koyacağım yani aşağı linke. Oradan gidip kanalımıza abone olabilirsiniz ikimizin. Değil mi Arda abi?
Aynen. Tabii şimdi bir lobiye dönelim.
Keskin kılıçlar olsun mu kanalımızın?
44 kupa kasmışım ben.
Ben de keskin kılıçlar olsun mu?
Aç 9. şeyi.
Keskin kılıçlar olsun mu?
Evet, çok normal bir şey. Videodan sonra buluruz. Bir şey çıkmadı.
Bugün bulalım ama.
Tamam, hazır var.
Tamam arkadaşlar, linke koyacağız biz kanalı.
7 kupa sonra 3400 kupa alıyorum.
Arkadaşlar bu arada ne kadar sevdiğinizi görürüz. Arda abim ne kadar sevdiğinizi ikimizin kanalında görürüz arkadaşlar. İkimizin kanalında çoğunlukla ama çok çok baya baya Arda abimle video çekeceğiz. İkimizin kanalında like istemeyeceğiz değil mi Arda abi? Sadece abone isteyeceğiz.
Aynen.
İkimizin kanalında kaç like atarsanız atın, sadece abone isteyeceğiz sizden.
Ben öldürdüm, çaldım, ben çaldım.
Mesela arkadaşlar saat 1000 like attınız ama hiç abone olmadınız.
Hop.
Yine de biz abone isteyeceğiz. Neden?
Efe 1000 like 0 abone olur mu?
Çünkü 2 abone de arkadaşlar. Ay neydi? Like yerine abone istersek ya like yerine abone isteyeceğiz.
Onu sıkıştır, sıkıştır.
O kanalın kuralı öyle. Normalde bütün kanallar şey istiyor, like istiyor her videoya.
Bana sal.
Ama biz her videoya like değil abone isteyeceğiz.
Ben öldüreceğim Efe onu. Tamam.
Değil mi Arda abi?
Aynen.
Bir de arkadaşlar o kanalı da izlemeyi unutmayın. Çok eğlenceli videolar gelecek kanalımıza.
Efe. Oy.
Sadece Brawl Stars videoları değil. Siz yorumlara bir oyun önerin ve o oyunu yükleyip arkadaşlar eğer siz oyun istiyorsanız bizim bir oyun oynamamızı ikimizin kanalına ilk attığımız videonun yorumuna istediğiniz oyunu yazın.
Efe ben öldürüyorum bunu ama yardıma gelmen lazım. Öldürdüm.
İstediğiniz oyunu yazın ve biz de o oyunu yükleyip oynayalım.
Senin ultilerine değiyor. Ben öldüreceğim onu.
Değil mi Arda abi?
Aynen.
Siz istediğinizi yazın bize, o oyunu yükleyip oynarız. Ama ilk kim yazdıysa onu ilk yazanınkini oynayacağız. İlk yazan ben birinciyim, ikinci ikinciyim. Böyle cümlesinin sonuna bu oyunu oynadıktan sonra böyle kaçıncı yazdığını yazsın. İkinci.
Şu adamı ben öldürebilir miyim ki?
Arkadaşlar bu arada size demiştik yani kanal açacağız.
Ölüyorum.
Bir karar verdik. Belki o kanalı açmaya da biliriz ama eğer açarsak lütfen.
Hesaplaşma, ölüyorum herhalde ben.
Arkadaşlar bu arada size bir şey daha diyeceğim. O kanalı açmaya da biliriz. Ama eğer açarsak linkini açıklamaya bırakırız.
Aynen genç.
Yani açmama şansımız da var ama eğer açarsak aşağı linkini bırakırız.
Oo. Efe vur şuna, vur şuna. Bana sal, eyvallah. Öldürebileceğiz mi?
Öldürürüz.
Hadi be. Oo, kim öldürdü?
Uuu, ilk ben öldürdüm. Ya nasıl?
Ah be.
Sıra iki saydı.
Tamam Efe, şimdi bir lobiye dön, ben 3400 kupa oldum.
Aynen. Ben de mega kutu açacağım.
Aldım savaş kutumu. Hiçbir şey gelmedi.
16 kupa kasmışız ha. Öğreneceğimizi alayım mı?
Hazır var. Ne?
Yok, öğreneceğimizi almayacağım ya.
Bu oldu işte ya. Bu öyle bir.
Ay şu tarayı, mavi tarayı almayacağım.
Alma bence. Büyük kutu gelince büyük kutu alırız.
Büyük kutu, aynen büyük kutu açacağım. Zaten Leon hesabında 2100 yıldız puanım var. Mega kutuyu da büyük kutuyu da açacağım Leon'da ben. Gale çıkar o kutulardan ya da Sprout.
İnşallah.
Yalnız şu an videodayız arkadaşlar. Yani videoda değilmiş gibi hiç size arkadaşlar diye seslenmedik de yine de videodayız.
Efe şuna vuruyorum. Efe. Efe biri öldü mü? Ölmedi.
Arda bu dur, Buğula'da ama Buğul'un biftek aksesuarı var.
Yani?
Biz ne zaman da alırsak, aksesuarını kullandığında ne zaman da alırsak o zaman canı doluyor. O yüzden boş boşuna da alma.
Oy. Oy tamam işte dalalım ki kullansın.
Aksesuarı var çünkü.
Benim şeyim lazım çünkü hasar ver görevim var benim.
Dur şu ortaya ulti basıyorum. Şu yol çok büyük ya. Oradan her türlü biri geçer. Çok büyük bir yol olduğu için.
Efe onu öldürürüm ben.
Yani öldürürsün sen.
Abi şuna bak ya. Oha.
Arkadaşlar bu arada oruç tutmak çok zor. O yüzden Ramazan bayramınız kutlu olsun diyeyim arkadaşlar.
Mübarek olsun.
Evet arkadaşlar.
Ben alıyorum onu.
Oruç tutmak gerçekten çok zor.
Aldım. Koş koş koş.
Oruç tutmak gerçekten çok zor ve ben de içten dileklerimle Ramazan bayramınızı kutluyorum.
Bana bırak. Almasaydın keşke.
İçten dileklerle sizin Ramazan bayramınızı kutluyorum.
Onu bana sal.
Şimdi bu küçük bir nottu.
Bana.
Şimdi videomuza geri dönelim.
Efe ben oraya yaklaşmayayım.
Evet. Arkadaşlar hesaplaşmaya kalınca da alacağız biz.
Benim hasar ver görevim olduğu için ben hep dalıyorum.
Bu arada Arda abi ben 10. kademeye gelince mega kutuyu açmayayım. 100 kupa kasayım. 2 tane mega kutu aynı anda açayım, olmaz mı?
Oo. Şeli'ye vur, Şeli'ye vur, Şeli'ye vur.
Mantıklı değil mi?
Ah be.
Ah be. Mantıklı değil mi ama?
Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim mi?
Olur. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Abone ve like atmayı unutmayın.
Abone ve like atmayı unutmayın. Bu videoyu 10 like gelirse yeni bir video hemen hızlıca gelir. Bu arada küçük bir not daha yapıyorum. Ramazan bayramınız mübarek olsun arkadaşlar. Bay bay.
Sen buraya bak.